Efendim herkese merhaba. Türkiye Gezen Yerli Örümcek Adam 25. Durağında. Şu an Samsun Otogarı'ndayım. Hocamız var, Sefa Hoca. Şimdi ben yollara gideceğim. Bana bir ilahi okuyacak. Hocamızın yanına geçiyorum.
Başlayayım mı?
Tabii hocam.
Medine yoluna vardım, can Muhammed yaradım. Medine yoluna vardım, can Muhammed yaradım. Onu görmektir muradım, Medine'nin yollarında, Medine'nin yollarında. Yollarında, yollarında güller açmış ravzasında. Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında.